Merhaba, ben Canan. İstiklal Dergisi'nin podcast programına hoş geldiniz. Çaylar hazırsa buyurun hayal dünyasına. Hüzünler kahve kokar. Ben de bu sabah kahve kokusuyla uyandım. Ancak bu kokuya tezat bir biçimde bugüne dek gördüğüm en aydınlık sabahtı. Güneş usul usul odaya süzülen altın ışıklarıyla odanın her bir köşesini aydınlatıyordu. Uçuşan tozları sanki bir rüyanın dökülen parçacıklarıymış gibi gözler önüne seriyordu. Oysa tozları seviyordum. Bu ışıkla bir araya geldiklerinde sihrin son kalıntıları yahut gökyüzünden düşmüş yıldız tozları gibi görünüyorlardı. Kuşlar da şen şakraktı bugün. Mutluluklarının melodilerini birbirlerine fısıldıyorlardı. Fakat kahve kokusu bu mutluluğun üstüne asılmış ince bir gölge gibiydi. Henüz gözlerimi açmamış olsaydım ve kuşların cıvıltılarını işitmeseydim, yalnızca burnuma dolan bu koku ile karanlık bir sisin içinde kaybolduğumu sanabilirdim. Kafamda bataklıklar, çürümüş ağaçlar ve sisli geceler canlanırdı. Belki bir baykuşun lanetli çığlığı yankılanırdı uzaklarda. Fakat serçelerin neşesi yanı başımdaydı işte. Bahçedeki dut ağaçları onların mabedi gibiydi. Berrak gökyüzüne bir kez daha baktım. Tek bir bulut bile yoktu. Her şey berraktı. Ama bu kahve kokusu, bu aydınlık sabahla uyumsuz, yabancı bir melodi gibiydi. Belki de kahveye haksızlık ediyorduk. Acaba hüznü bir kokuya yüklemek acımasız ve sığ bir düşünce miydi? Nasıl olabilirdi aksini düşünebilirdim ki? Kendimi bildim bileli, evimizde ne zaman bir huzursuzluk çıksa, kardeşim bir fincan kahveyle köşesine çekilirdi. Evin dört bir yanına yayılırdı o koyu, buruk koku. Kahve her zaman bir suskunluk, bir gözyaşı demekti. Sessizliğin, bazen de kısık bir öfkenin diliydi. Kahve, hüzünle dokunmuş bir şiirdi adeta. Yalnızlığın en koyu haliydi. Zaman bu fincanda yavaş yavaş öğütülürdü. Bir ömrün acısıyla harmanlanıp sıcak, acı bir kahve olarak servis edilirdi. Ne bir lokum, ne bir bardak su eşlik ederdi ona. Yalnızca hüzünden örülü bir tepside sunulan karanlığın ta kendisiydi o. Her fincan yarım kalmışlıkların çerçevelenmiş bir fotoğrafıydı adeta. Kahveyle nasıl dost olabilirdim ki? Oysa ben hiç kahve içmedim. Çocukken yasaktı zaten. Büyüdüğümde ise adını anmak bile istemedim. Kahve gözümde bir buzdağına dönüşmüştü. Tadını bile bilmediğim bu şeye duyduğum bu nefret belki de haksızdı. Ama insan olmak biraz da haksızlıklarla dolu değil mi? Belki bu öfke kökünden bir yersiz suçlama, bir hatalı kurban arayışıydı.
Kahve ve kokusu çocukluğumun gölgesini silen şey değildi belki de. Yargısız infazı yapan benim içimdeki karanlıktı. Zihnim kahve kokusuyla kararmıştı adeta. Kalkmak istemedim yataktan. Sanki mutfaktan gelen bu kokunun ardındaki gerçeği bilmek, her şeyin ötesinde bir karşılaşma gibiydi. Sonra eşimin sesi geldi kulağıma. Daha evliliğimizin ilk günündeyiz. Bu sabahı uyuyarak mı geçireceksin? Hadi kalk, kahve yaptım ikimize. Önce ayılalım, sonra da bahçede bu güzel havada kahvaltı yapalım. O an anladım ki kahve artık hayal kırıklığı değil, belki de yepyeni bir başlangıçtı.
Alırım başımı, başım bir deli nehir. Silerim yaşımı, siler ismimi şehir. Kestirir saçımı.